Kıymetli takipçilerimiz, bugün Mithatpaşa Mahallesi'ndeyiz. Yahya Ustam'la birlikte bir e, canlı yayın yapmıştık. Hatırlarsanız beş tane çocuğumuz vardı. E, kaymakamlık yardımıyla kira desteği sağlanmıştı. Evi tuttuk. İçine bazı eşyalar getirdik. E, şu an zaten ailemizin kendi evinden kalma iki tane çekyatı vardı. Başka hiçbir eşyası yoktu. Bu halıları yardımseverler getirdi. Ee, keza beşik yardımseverler tarafından ayarlandı. Karşıda görüyorsanız görüyorsunuz bir tane çamaşır makinamız var. Burada bir tane buzdolabımız var. Bunlar hep yardımseverler aracılığıyla ayarlandı. Ee, yine sayfamızın yardımseverleri sayesinde tüpünü, ocağını falan ayarlamıştık. Şimdi de biz de yine bir hayırsever e, yardımıyla ta Hatay dört yoldan bir oturma grubu getirdik kendilerine. Oturma grubumuzu buraya indirdik. Birazdan da içeriye alacağız. Yanında türlü eşyalarımız var. Onları da ailemize teslim edeceğiz. Allah e, getirenden, aracı olandan, yapandan, edenden razı olsun diyelim. Hayırlı günler olsun. Görüşmek üzere.